Sevgili Oğlak burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Ocak 2026 yeni yılı diliyorum. Çok derin bir ay, hazır mısın? Yani çok derin meselelerin seni beklediği, çok kozmik, çok karmik bir yıl yaşayacaksın. Aslında yılın değil, hayatın adını göreceksin sevgili Oğlak. Bunun için tabii çok derin astrolojik bir yorum yapacağız. Fakat alma verme dengesi açısından kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili Oğlaklar. Şimdi Ocak 2026 Oğlak burçları için ne dedik ilk başta? Yılın değil, hayatın ayı. Bu ay senin elementinde, senin alanında, senin sınavınla çalışıyor. Bu ayın ana cümleleri yük taşıyarak güçlenmedim, yükü doğru yere bırakarak güçlendim diyorsun. Ocak 2026'nın kozmik ruhu Oğlak neden bu anlamda merkezde? Ocak ayı zaten Oğlak ayıdır, değil mi? Ama 2026 Ocağı klasik Oğlak ayı değil, onu söyleyeyim. Bu ay sorumluluk, yapı, statü, kader planı üst üste çalışıyor. Evren Oğlak'a şunu soruyor. Bu kadar sorumluluk gerçekten senin mi? Yoksa alışkanlıkla mı taşıyorsun? Kimlik, duruş, hayattaki yerin inanılmaz derecede derin Oğlak. Genelde Oğlak nasıl durur? Güçlü durur, dayanır, susar, taşır. Ama Ocak 2026 sadece dayanmayı kabul etmiyor. Ben hallederim kalıbını bozuyor. Bu ay kimlik yeniden tanımlanıyor. Güç yükle değil, seçimle ölçülüyor. Bu ayın farkındalığı her sorumluluk kutsal değildir diyor. Kariyer, statü, hayat yönü ayın omurgası. Onu söyleyeyim, bu çok önemli. Ocak 2026 Oğlaklar için kariyer, kaderi, anı değil. Çalışan oğlaklarda üzerindeki yük artmış olabilir. Herkes sana yaslanıyor olabilir ama sen yoruluyorsun. Bu ay üstlerle çok önemli konuşmalar, yetki, sorumluluk dengesi, benim sınırım burası deme zamanı aslında. Ayın ikinci yarısında da net bir pozisyon, yetki artışı ya da net bir ayrışma söz konusu. Bu ay Oğlak sessizce değil, net durarak kazanıyor. Yönetici patron Oğlaklar sistemi yeniden kurma zorunluluğu, dağınık olan her şey çözülmek zorunda diyor. Bu ay kontrol manyaklığı biraz zarar verebilir. Yapı kurmak kazandırır. Para değer, kazanç bilinci. Oğlak için para ne demek?
Güven demek, kontrol demek, gelecek demek. Ocak 2026 maddi sınavları, uzun vadeli planları, gerçekçi hesapları ortaya çıkarıyor. Ay başında masraf, yük, ay ortasında toparlanma, ay sonunda daha sağlam zemin, kısa vadeli kazançlara aldanma zamanı. Aşk, duygu, kontrol oğlağın en zorlandığı alanlardan biri olacak. Oğlak duygularını kolay açmıyor, kontrol ediyor, mantıkla yönetiyor ama Ocak 2026 kalbi biraz zorluyor Oğlak'ta. İlişkisi olan oğlaklar duygusal mesafe konuşuluyor artık. Hep ben mi tutuyorum sorgusu bu ay ya ilişkisi daha sağlamlaşıyor ya duvarlar daha da yükseliyor. Gerçek bağ güvende hissettiğin yerde olur diyor. Bekar oğlaklar ne yapıyor peki? Ciddi, olgun, güçlü biri. <clears throat> Oldukça bekar oğlaklar yavaş başlayan ama derin bir bağ oluşturuyorlar. Geçmişten gelen biri hesaplaşmak için dönebilir bu dönemde oğlakçı. Psikoloji oğlan sessiz yorgunluğu, oğlaklar ne yaparlar? Yorulduklarını söylemezler. Ama beden söyler. Bu ay içsel baskı, yalnızlık hissi, ben kimseye yaslanamıyorum düşüncesi, bu ayın şifası da güç her şeyi tek başına yapmak değildir sevgili oğlak diyor. Aile geçmiş ata karmalarında da aileden gelen sorumluluklar, baba figürleri, atalardan gelen yük taşıma kalıbı bu ay bir yük bırakılabilir, bir sınır çizilir, bir döngü kapanır. Sağlık bedensel uyarılar nelerdir? Oğlak için hassas alanlar kemikler, dizler, dişler, aynı zamanda da ciltler. Stres bedende sertlik yapar. Oğlak buna çok dikkat et. Şimdi önemli tarihleri vereceğim. Bunları not almanı istiyorum. 1-7 Ocak yük artışı farkındalıklar zamanı. 8-14 Ocak ilişki iş yüzleşmeleri zamanı. 15-21 Ocak net kararlar verme zamanı. 22-28 Ocak yapı kurma zamanı. Ay sonu da güçlenme zamanı. Şimdi Ocak 2026 Oğlak ruh mesajı nedir? Artık dayanmak zorunda değilim, seçmek zorundayım diyor. Yani oğlakların aslında dediğim gibi tamamen dönüşüm ayları ve bu fırsatı çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Çünkü kendi istekleri doğrultusunda değil aslında yukarının, gökyüzünün çalıştığı bir sistemle hareket etmek zorunda kalacaklar oğlaklar.
Şimdi biraz da oğlaklar için sindirerek yaşayacakları bir sürece girecekler. Hayat yükünü yeniden ve tartma ayı aslında. Bu ay seni yormaz gibi görünüyor ama taşıdığın her şeyi tek tek masaya koyduruyor. Bu ayın ana cümlesi şu: güçlü olmak her şeyi taşımak değildir. Güçlü olmak neyi taşıyamayacağını bilmektir diyor. Şimdi ocağın ruhu bu ay neden bu kadar ağır peki oğlaklar için? Bir kere Ocak oğlağın ayıdır. Ama Ocak 2026 sıradan bir oğlak ayı değil. Bu ay zaman, sorumluluk, kader, yapı ve sonuç aynı anda çalışır. Oğlak Burcu için bu ay kaçış yok, erteleme yok, sonra bakarız yok. Hayat diyor ki artık omurganı kuruyorsun diyor. Kurmak zorundasın diyor. Başka seçeneğimiz yok bizim diyor. Sorumluluklarımızı kutsallaştırmak zorundayız diyor. Bazı yükler sana ait değil diyor. Bazı sorumluluklar diyor sadece alışkanlıktan ibaret diyor. Bazı fedakarlıklar artık karşılıksız diyor. Bu ay kimlik güncellemesi var diyor. Ben kimim, ne kadarını taşımak zorundayım sorularını mecburen sordurtuyor gökyüzü oğlaklara. Şimdi psikolojik derinlik oğlağın sessiz tükenişi söz konusu. Yorgunluklarını fark etme ama bunu dillendirmekte zorlanma dönemi. İç dünyada da yalnızlık hissi, kimseye yaslanamama duygusu, hep ben mi güçlü olacağım sorusu. Bu ayın farkındalığı şudur aslında: güçlü olmak duygusuz olmak değildir diyor. Bu ay terapi, içe dönüş, yalnız kalmak zayıflık değil, tamamıyla bir şifa ayı olacaktır diyor. Genel etkileriyle gördüğümüz gibi oğlan büyüme, genişleme ve bazı şeylerle yüzleşme ayı. Bu anlamda da oldukça güzel. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili oğlaklar. Sevgiler.